Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cihan. Bugün sizlerle yeni bir FIFA Mobile bölümü daha karşınızdayım. Bugün belki de şu ana kadar çektiğimiz en iyi FIFA Mobile bölümü olacak. Çünkü efsane bir coins kasma taktiği var. Gerçekten arkadaşlar, yani bununla bayağı büyük coinsler kasacaksınız. Buna yüzde yüz inanabilirsiniz. Videonun ilerleyen kısımlarında da bunları sizlere aktaracağım. Ekstra olarak şöyle bir şey söyleyeyim sizlere, şöyle bir güzel bir haber vereyim. Ee, videoya geçmeden önce coin e, çıkartma taktiğimize geçmeden önce coins kasma taktiği diyeyim. Ee, bir e, yıldız bileti çekilişimiz olacak arkadaşlar. Aranızdan bir arkadaşımıza yıldız bileti çekilişi vereceğiz. Ee, şartlar çok basit. Sadece üç tane şartımız var arkadaşlar. Bir, e, Cihan't kanalı, yani bu kanala abone olmak. İkincisi Çağlar diye bir arkadaşımız var. Onun kanalını açıklama kısmına koyacağım. Veya yorumlar kısmına da sabitlerim. Onun kanalına abone olmak. üç de yorumlar kısmına e, katıldım yazmanız veya bir yorum yapmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. E, istediğiniz kadar yorum yapabilirsiniz. İstediğiniz kadar yorum, istediğiniz kadar şansınızı arttırır. İstediğiniz kadar da hesaplardan da katılabilirsiniz. Bu iki şey de sizlerin şansını arttırır. Dediğim gibi sadece üç şart var. Bu kanala abone olmak, e, Çağlar'ın açıklama kısmına koyduğum kanala abone olmak ve yorumlar kısmında bir yorum yapmak. İstediğiniz hesaptan, istediğiniz kadar hesaptan da katılım yapabilirsiniz. Bu konuda özgürsünüz arkadaşlar. Bunu size bırakıyorum. İsterseniz yedi hesap, isterseniz sekiz hesap. Zaten üç şartımız var. Bunları yaptığınız sürece bir sıkıntı olmaz. O zaman arkadaşlar e, efsane videomuza geçmeden önce tabii ki de Discord sunucumuza da gelmeyi unutmuyorsunuz. Discord'a da gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Oraya da hepinizi bekliyorum. Onun da açıklama kısmında linkini e, koyuyorum zaten. O zaman sizleri fazla da bekletmeden bu efsane coins kasabileceğiniz taktiğe beraber uygulamalı bir şekilde geçelim. Evet, söylemeyi unuttum. Hemen şu an arkadaşlar bakın bekliyorum. Bir emeğe e, saygı olarak hemen abone oldunuz. Like'ınızı da atmayı unutmayın. Bakın zaten abone olduğunuz çekilişten dolayı like da atmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Hemen bir like da atın. E, güzel olsun. O zaman şimdi arkadaşlar e, buradaki taktik aslında şu: bir yatırım ama bu gerçekten öyle beş bin on bin kazanacağınız bir yatırım değil. Bir oyuncudan beş yüz bin altı yüz bin kazanacağınız bir yatırım. Ve bu sayede gerçekten deli coinlere ulaşabilirsiniz. Bildiğimiz gibi arkadaşlar ikon serüvenleri diye bir kısım var. Burada arkadaşlar e, biz e, geçtiğimiz günlerde ülke kısmını oynadık ve buradan Puyol'u aldık. Puyol'u almak için de arkadaşlar bakın ülkede İspanya ülkesi seçildi. E, Puyol geldiği için İspanya etkinliği oldu e, bir nevi. Ve bu İspanya etkinliğinde arkadaşlar takas olarak seksen genlik üç tane İspanyol oyuncu istendi. E, seksen genlik İspanyol oyuncusu istenince markette pazar kısmında seksenlik İspanyol, İspanyol oyuncuların fiyatları aşırı şekilde uçtu arkadaşlar. Yani yüz on binken e, İspanyol seksenlik oyuncuların fiyatı sekiz yüz bine çıktı arkadaşlar. Yani bayağı büyük bir şekilde fırlama oldu. Yani siz o zaman gidip bir milyon coins'inizin olduğunu varsayıyorum ve bir milyon yüz bine dokuz tane oyuncu alabiliyorsunuz. dokuz tane oyuncu aldınız diyelim.
Bunların fiyatı sekiz yüz bine çıktığında dokuz, e, çarpı sekiz yaparsak tamı tamına yedi milyon iki yüz bin coins kasıyorsunuz. Hadi bir milyon coins de siz başta almıştınız. Sadece altı milyon iki yüz bin kar edecektiniz arkadaşlar bir milyon coins'inizi kullanarak. Bu kadar basitti. Ve biz de bildiğiniz gibi lig kısmı geliyor. Ve lig kısmında da Gerrard gelecek arkadaşlar bildiğimiz gibi. Ve o da Premier Lig, e, şeyi olduğu için, Premier Lig etkinliği olduğu için, bu ligde Premier Lig'in geleceğini biz düşündüğümüz için sizlere birkaç hesap kitap yaptık. Hesap kitaptan çok mantık ve tahmin arkadaşlar bunlar. Bu şekilde biz de büyük yatırımlar şu an sizlerle beraber yapacağız. Biz de, e, yatırım yapabilmek için kadrodan Neuer falan sattık. Hani biraz para olduğu için. Ben videodan önce birkaç oyuncu aldım bile. Onları da şimdi sizlere göstereceğim. Şimdi onları göstermeden önce arkadaşlar sizlere birkaç şey söylemek istiyorum. Bazı zeki arkadaşlarımız şöyle yapmış. Ee, bildiğimiz, onlar da İngiltere Premier Lig'in geldiğini bildiği için gelmişler buraya arama kısmına. Şurada yanlış bastık. Arama kısmına gelmişler. Buraya, e, seksene seksen yapmışlar. Şöyle hemen yapalım biz de. seksene seksen yapmışlar. E, lige gelmişler. Premier Lig seçmişler. Aramışlar. Ve buradan, e, en şeyi, en düşük oyuncuyu almışlar. Bu şekilde yapmışlar. Almışlar, almışlar. Bayağı almışlar. Ve onlar şöyle sanıyor herhalde arkadaşlar. Ee, burada da ülke kısmındaki gibi seksenlik oyuncuların takas verileceği isteniyor sanıyor. Arkadaşlar burada öyle olmayacak benim düşünceme göre. E A'de arkadaşlar salak değil. E A'de, e, siz bizlerin bu yatırım yapacağını biliyor ve bu yüzden arkadaşlar benim tahminime göre, e, Premier Lig olacak yine evet, ama seksenlik oyuncu değil de seksen beşlik oyuncuların takas edileceğini ben düşünüyorum. Ee, bu şekilde de seksenlik yatırım yapan oyuncuların hepsi cortlayacak bence. Siz kesinlikle bunu yapmayın. Ben sadece şöyle söyleyeyim. Sadece bir nevi olabilir diye sadece dört tane seksenlik, e, Premier Lig oyuncular aldım. Sadece dört tane dört yüz bin coins verdim. Bu da çok önemli değil arkadaşlar. Siz bunu yapmayı da bilirsiniz. Ben sadece öyle hani belki diye çok az ihtimal de olsa buna inanmasam da ben aldım. Şunları hemen alalım arkadaşlar. Toplam dört yüz otuz dört bin coins verdik. Bizim asıl işimiz şurada arkadaşlar. Geleceğiz buraya, arama kısmına geleceğiz. Buradan hemen şöyle göstereyim. Oyuncu araya seksen beş seksen sekiz diyelim. Lig, Premier Lig aradık. Bizim işimiz burada abi. Artan sıralama pazar diye. Biz buradan oyuncu alacağız. Mesela Ndidi abi. Satın al dediğimde Ndidi isteniyor. Ndidi'yi alamıyoruz. Aubameyang, Aubameyang da isteniyor. Cavani, Cavani de isteniyor. Bunlar sabah istenmiyordu. Ben videoyu bak, e, çekeceğim diye istemedim. Gördüğünüz gibi her, hepsi, e, isteniyor şu an hayvan gibi. İlkay, İlkay Gündoğan'a bakacağız şimdi. Evet. Ben böyle olduğunu bildiğim için videodan önce sizler için birkaç oyuncu takip listemi aldım. Bunların daha ucuz ve daha alma ol-, olanağı var. Ve ekstra olarak şöyle de bir durum var arkadaşlar. Her zaman etkinlik kartları alırsanız sizin zararınız az olur. Mesela diyelim bakın Phil Foden var seksen yedilik ve bunu biz alırsak çok fazla zarar etmeyiz. Ben buna geleceğim üç yüz on beş binden, üç yüz on beş binden iki tane teklif vereceğim arkadaşlar. üç yüz on beş binden iki tane Phil Foden teklifi verdim. E, Jack Grealish'e bakalım. Jack Grealish, e, oluyormuş. Jack Grealish'ten de arkadaşlar ben üç tane alacağım. üç tane de Jack Grealish alacağım.
Şöyle paramız da fazla yok arkadaşlar bizim de. Ee, sınırlı sayıda olduğu için hatta in-, birer birer alalım. üç tane Jack Grealish aldık gördüğünüz gibi. Phil Foden bir tane alsak iyidir. Jack Grealish'imizi aldık. Şöyle takip sistemden Phil Foden'ı bir tane isteyelim. Şöyle üç yüz on beş bine değil de biz üç yüz yirmi bin verelim. Şöyle üç yüz yirmi bin verelim. En yüksek bizim teklifimiz olsun orada. üç yüz yirmi bin öyle kalsın. Ondan sonra kim var arkadaşlar? Ee, baktığımızda e, Ramsdale var. Ramsdale dört yüz on bin. Ben üç yüz yetmiş bir bine de bir teklif vereceğim. Ee, şuradan gelip. Siz de bu oyunculara teklif verebilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle seksen beş üstü de seksen yedi seksen sekiz oyunculardan da almayı unutmayın. Yani oyun bilmiyorum, ben şu ana kadar görmedim seksen yedi artı takas istediğini ama belki olabilir diye ben Jack Grealish'le Foden'ı da listeye aldım. Hatta Rice'ı da aldım listeye. Ee, Rice'da şöyle dört yüz bin bir teklif koyalım biz de Rice'a. dört yüz bin teklifimizi koyalım bir. Belki diye, e, ondan da sipariş edelim. E, Ramsdale'a baktık. Coutinho arkadaşlar. Coutinho'yu da almanızı çok öneririm. üç yüz otuz altı bine biz bir tane alalım. Coutinho da, e, etkinlik kartı olduğu için hem ucuz diğerlerine göre hem de satılma olanı daha, daha yüksek. Fofana'ya baktığımızda evet, Fofana da en düşüğe varmış. üç yüz seksen bine varmış. Ondan da bir tane almış olduk. E, Jamie Vardy var. Bu büyük ihtimalle satılmıyordur. Satılıyormuş en düşüğü aslında. Alsak mı diye düşünüyorum şu an. Ondan da alalım bir tane. Bundan da alalım bir tane. Okey hocam. Ne kadar paramız kaldı? yüz otuz üç bin. Tamam. Hepsini harcadık ve şu an emirlerimde gördüğünüz gibi Rice satın alınıyor. Jamie Vardy satın alınıyor. Aslında daha ucuza üç yüz on yedi bine falan oyuncu olduğu için ben dört yüz binleri vermek yerine gideceğim. üç yüz otuz bine falan alacağım arkadaşlar. Şuradan hemen, e, takip sisteme gelelim. Hangilerini ucuza aldık mesela ona bakacağım. Mesela üç yüz on yedide bakın Grealish seksen yedi gen olmasına rağmen hepsinden daha ucuz. O yüzden ben gelip Grealish'e bir teklif daha vereceğim arkadaşlar. Şöyle üç yüz on yedi bine bir tane daha Grealish alabiliyoruz. Ondan da alalım. Şimdi ekstra olarak şöyle bir kaç şey daha duydum arkadaşlar. Ee, internette olsun YouTube'da olsun biraz araştırdığımda doksan artı oyuncuların da olabileceği takasta söyleniyor. Arkadaşlar yani bu biraz mantıksız. Kesinlikle ama kesinlikle siz buna uymayın. Çünkü bakın geldiğimizde oyuncu aramaya gelelim. Şuraya doksan, doksan yaptığımızda ve Premier Lig seçtiğimizde aradığımızda zaten, e, şöyle artan sıralama pazarda yapalım. Çok fazla oyuncu yok zaten, hani temel kart olarak baktığımızda Harry Kane var, Kante var. Diğerleri etkinlik kartları olduğu için ve az da olduğu için doksanlık bir takas isteme gibi bir durumu olacağını ben düşünmüyorum. Ama siz diyorsanız ki hani ferah, rahat edeyim diyorsanız bir tane Harry Kane al-, alabilirsiniz. Alıp elinizde tutabilirsiniz. Çok fazla zarar edeceğinizi düşünmüyorum. Peki bu kartları aldığınızda, e, ne zaman, e, satmalısınız arkadaşlar? Etkinlik geldiğinde diyelim biz mesela şu an dokuz tane kart aldık efsane şekilde, bunları alalım. Toplam üç milyon yetmiş dört bin coin harcadık ama şöyle mesela oyuncularıma geldiğimde, e, şöyle filtre değil de hani filtre diyelim. Şuradan seksen yapalım. Şöyle seksen yapalım.
Lig, Premier Lig olsun. Bizim kaç tane kartımız var ona bakacağım şu an. Evet, bu kadar kartımız varmış bizim. E, Joao Moutinho var, Bergwijn, e, McTominay, Ogbonna. Ben bunları saymayacağım. E, Coutinho, Ramsdale, Fofana, Vardy, Foden, iki tane Jack Grealish'imiz var. dört tane Jack Grealish'imiz varmış arkadaşlar. Sabah da çıkartmıştık. dört tane Grealish'imiz var. E, yani hala para geçtikçe de elinde arkadaşlar. Eğer böyle kad-, kendi kadronuzda satılma şeyi, potansiyeli olan oyuncular var, satın. Mesela ben gittim No yeri ve bir tane orta saha, M O orta saha sattım. Şimdi onlar yerine zaten transfer gelecek arkadaşlar. O yüzden geldiğinde de yüz gene ulaşacağız zaten. O da kolay bir şekilde, e, gerçekleşecek. Bu şekilde arkadaşlar yatırım yapmanızı kesinlikle öneririm. Bu yatırımı kesinlikle yapın arkadaşlar. Bakın dediğim gibi kaybetmezsiniz. Mesela, e, aldığınızda da mesela bunlar takip listenizde dursun. Mesela bakın Grealish en düşüğe vardır, hemen alırsın. Bakarsın Ramsdale düşmüştür. Hemen en düşüğe gelir, bak burada vardır, alırsın. Fofana'ya bakarsın. Hepsine bu şekilde bakmayı unutmayın arkadaşlar. Mesela gelir Rice'a bakarsın. Bu şekilde yaparsınız. Anladınız mı? Yani en düşük oyuncularla en yüksek şekilde alın. Bence büyük şekilde karlar edebilirsiniz. Şöyle bir kar durumumuzu da hesaplayalım. Oyuncular kısmına gelelim mesela. Şimdi biz buradan hepsini aldık ve seksen beşliklerin ben en az bakın bir buçuk milyona kadar çıkacağını düşünüyorum. Ama bir milyondan hesaplayalım kolay olsun diye. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bakın bir milyon çok az. dokuz milyon kar edeceğiz arkadaşlar. üç milyon verip en kötü ihtimalle, bakın en kötü ihtimalini varsayıyorum sizlere ki bir milyonla kalmayacaktır. Çok büyük karlar edeceksiniz bu taktikle. Bak böyle güzel yatırım tavsiyeleri de yakında, e, artacak arkadaşlar etkinliklerle beraber. O yüzden arkadaşlar kesinlikle like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten çok iyi bir video olduğunu düşünüyorum ben. Dediğim gibi bir yıldız bileti çekilişimiz de var arkadaşlar. Zaten kazanan arkadaşımızın hesabını almakla falan değil. Direkt, e, I B A N isteyeceğiz. I B A N'la yüz yetmiş T L, e, göndereceğiz. O parayla artık arkadaşımız yıldız bileti mi alır, başka bir şey mi yapar? E, önemli değil. Biz yıldız bileti için yüz yetmiş T L vereceğiz. O arkadaşımıza kalmış bir şey. Siz de katılmak için dediğim gibi bu kanala abone oluyorsunuz. Açıklamalar kısmına koyduğum Çağlar'ın kanalına abone oluyorsunuz. Ve son olarak da yorum yapıyorsunuz. Dediğim gibi istediğiniz kadar hesaptan da katılabilirsiniz şartları yaparak. Çekilişimiz de en yakın sürede, e, açıklanacaktır arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Umarım bu yatırım tavsiyesi yaptığımız videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kesinlikle hiçbir oyuncunuza satmayın. Oyuncuları da mesela arkadaşlar, mesela diyelim ikon serüvenleri geldi. E, lig kısmında hemen gelir gelmez tabii ki oyuncu fiyatları yükselecektir ama siz gelir gelmez satmayın. Etkinlik günden böyle bir sekiz dokuz gün geçtiğinde tık diye satın. sekiz dokuz gün içinde geçtiğinde değil pardon. Mesela ilk altıncı günde yedinci günde fena bir şekilde fırlayacaktır. Siz o zaman satmayı unutmayın. Umarım arkadaşlar bu yatırımımız, e, işe yarar. Umarım, e, verimli olur. Ama düşüncem şu: seksenlik oyuncular İspanyol e, İspanya etkinliğinde geldiği için herkes de e, oyunun bunu yaptığını düşüneceği için E A'nin böyle bir çakallık yapacağını ben düşünüyorum arkadaşlar. Böyle bir strateji uygulayacağını düşünüyorum. Sizler de e, benim önerdiğim oyuncuları kesinlikle almayı unutmayın arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok bu tarz yatırım videoları için dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz. Bugünlük bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.